Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA yirmi iki kariyer modunda dünyanın en ilginç taktiğiyle Premier Lig'de şampiyon olmaya çalışacağız. Tabii üç puan alabilirsek çok iyi olacak. Yani şampiyonluğu bir kenara bıraktım. Bu taktikle ne yapabiliriz onu gerçekten çok merak ediyorum. West Ham United'dayız. Sınırsız bütçemiz olacak. Bu taktiğe istediğimiz oyuncuları transfer edeceğiz ve bir sezon boyunca bütün maçları hızlı simüle et diyerek geçeceğiz. Ve sonrasına bakacağız bu taktikle neler olacak. Gelin bakalım sizlere West Ham United'daki tek stoperli taktiği göstereyim. Bir tane stoperimiz var. Diğer oyuncuların hepsi hücumda. Allah'ını seven defansa gelsin taktiği tam olarak bu olabilir. üç forvet, iki kanat, iki tane kenar orta saha, iki tane ofansif orta saha ve bir stoperimiz var. Yani mümkün olan en önemli, en büyük başarıyı elde etmeye çalışacağız bu sistemle. Bütçe şu an bir milyar ama bitince tekrar bütçeyi yükselteceğim. Onu da şimdiden söyleyebilirim. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Şimdi toplamda on sekiz tane oyuncu transfer etmeyi düşünüyorum ve bu on sekiz oyuncu gerçekten mevkilerinin en iyileri olacak. Oblak'la başlıyoruz. O ortada bir tanecik stoperimiz var ya. O stoper Liverpool'dan Van Dijk olacak. Abi Van Dijk'ı getireceğim, oraya koyacağım. Tek başına bütün defans işlerini halletsin. Şimdi on birde bulunacak iki tane ofansif orta sahaya geldik defansı <laughs> tamamladıktan sonra. Bruno Fernandes onlardan ilki. Açıkçası kendisini alıp hemen ofansif orta sahaya çekmeyi düşünüyorum. Kevin De Bruyne. Bu adamın ofansif orta sahada olması gerekiyor. Yani Fernandes ve Kevin De Bruyne bence müthiş ikili olacaklar. Sol orta sahayla devam ediyoruz. Bayern Münih'ten Leroy Sané. Ya burada daha çok orijini sol orta saha veya sağ orta saha olan futbolcuları tercih edeceğiz. Sol kanattan ya da sağ kanattan devşirmeyi düşünmüyorum. Burada sol orta saha diyor ama Jadon Sancho'yu sağ orta sahada kullanacağız. yüz milyon euro, yüz otuz dörde anlaşıyoruz United'la. Evet, en önemli yere geldik. Forvetlerde kimler olacak? Kylian Mbappe bence onlardan. yüz seksen milyon euroya anlaşıyoruz. Mbappe'nin yanında tabii ki de Cristiano Ronaldo olacak. Bu arada değeri bayağı düşmeye başlamış. beş yüz yanlışlıkla oldu ama elli beş yüzlük teklif. Declan Rice'ı takasta istediler, olur. Rice'ı kullanmayacağız zaten. Ve üçüncü forvetimiz Lewandowski. Bayern Münih'ten West Ham'a geliyor. Forvet hattı muazzam. Mbappe, Ronaldo, Leva. Şimdi geçtik kanatlara. on biri oluşturmaya çok yaklaştık. Sağ kanada Lionel Messi geliyor. Sol kanatta ayarlayacağız. Sonra yedek oyunculara geçeceğiz. Tabi buradaki tercihler değişebilir. Şu an için Neymar Junior'ı alacağım. Hani yedeğe alacağım oyuncular da çok iyi olacağı için zaman zaman belki de sol kanadı değiştirebiliriz. Sıra geldi son yedi transfere, yani yedeklerin transferine. Ederson'la başlayacağız kaleye, kale rotasyonuna. Şimdi Van Dijk'a bir şey olur falan, sakatlanır, yedeği de iyi olacak. Ruben Dias.
City'den West Ham United'a geliyor. City çok iyi kadro kurmuş. Yani City'den oyuncu almadan yapamıyoruz adeta. Bernardo Silva ofansif orta saha rotasyonuna. Kenar orta sahaların rotasyonuna da Kingsley Coman'ı düşünüyorum Bayern Münih'ten. Zaten Bayern'in sistemi... Sané nasıl daha yeni geldi adam? Bir durun be. Şimdi Bayern'in sistemini düşündüğümüzde kenar orta sahaları daha çok kullandığı için en iyi kenar orta sahalar Bayern Münih'te var. Bir ofansif orta saha daha getiriyorum. O da Thomas Müller olacak. doksan milyon euroluk bir teklifle. Kanat rotasyonu içinde bir tane isim getireceğim. Muhammed Salah. Bu transferle kanat rotasyonunu hallediyoruz. Gerçi kendisi on birde de oynayabilir. Forvet için, daha doğrusu forvet rotasyonu için bir tane merkez forvet. İnanılmaz formda son dönemde. Benzema kesinlikle gelmeliydi. Şimdi yapacağımız şey, birçok oyuncu var takımda ve kullanmayacağımız her oyuncuyu serbest bırakıp on sekiz kişilik kadroyu oluşturmak. Bundan sonra amacımız. Ve karşınızda on sekiz kişilik kadromuz. Tabi ayarlamaları yapmam lazım. Bu arada Messi orada oynayabiliyor. Yani ofansif orta sahada acaba Messi Kevin De Bruyne mi? Daha mantıklı olabilir sanki. Salah da oynasın diye düşünürsek. Böyle bir durumda Bernardo Silva da sağ orta sahada oynayabiliyor. Yani birçok oyuncu birçok mevkide oynayabiliyor. Bu da bizim avantajımıza. İki pozisyon değişikliği için bakmam gerekiyor. Benzema iki haftada santrafor olabiliyor. Ve Kevin De Bruyne için ofansif orta saha iki hafta. Tüm antrenman planlarını da ayarlayacağım. Oyuncular bir yandan da gelişebilecekleri kadar gelişsinler. Bir yandan da düşüş göstermesinler açıkçası. Evet, bu acayip sistemle kadromuzu kurduk. Artık hazırsanız başlayabiliriz. Ben bu kadronun ne yapacağını çok merak ediyorum. Bu arada eksi keskinlikler var. Onların da bir an önce düzelmesi dileğiyle. Newcastle deplasmanıyla başlıyoruz. iki birlik galibiyet. Mbappe iki tane attı. Ha, bu arada talimat falan yok, onu da söyleyeyim. Bam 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 oynuyoruz ya. Kevin De Bruyne ofansif ortası herhangi bir artış göstermedi ve Benzema forvet. Yani o da İnanılmaz hızlı bir şekilde düşecek gibi. Hadi bakalım, güzel bir galibiyetle başladık. İkinci hafta bir galibiyet daha. Geldi üç iki. Leicester City'yi yendik. Tek stoperle Van Dijk'la inanılmaz savunuyoruz. Abi oyunun bug'ı buysa çok ilginç olabilir. Yani bu sistemse. Kupadayız. Swansea City. Biraz yorgunluk var. Olsun o kadar. Yapmıyorum rotasyon. Penaltılarla kazandık, turladık. Bu maçı da galibiyet sayarsak üçte üç. Biraz zor oldu çünkü penaltılarla filan ya. West Ham Crystal Palace. Keskinlikleri biraz toparladık sanki. Oblak doksan oldu. dört sıfır. Crystal Palace'ı da attık. Ne oynuyor ama bizimkiler. <laughs> O değil de normal sistem yapsam şimdiye kesin mağlubiyetimiz vardı. Southampton deplasmanındayız. Hücum hattı yakıyor.
dörtte dört gelmedi be Ronaldo. Yalnız rakip iki şutta iki gol attı. Van Dijk, Oblak bir şeyler yapılsana. Avrupa Ligi'ndeyiz bu arada West Ham United'la. Genk, Zagreb, Rapid Wien. Bence çok rahat bir şekilde bu gruptan çıkarız. Hatta ufaktan rotasyon da yapılabilir. Yani örneğin bugün Benzema oynasın forvette Avrupa Ligi'nde. iki birlik galibiyet. Ronaldo golleri kimseye bırakmam dedi. West Ham United, Manchester United. Kazanan kim olacak? Yalnız United'dan bayağı oyuncu eksilttik. <laughs> Müller attı ve bir sıfırlık galibiyet. Kupadayız. Üçüncü tur. Rakip Bournemouth. Geçen tur çok zorlandıydık. Bu tur iki birlik galibiyeti aldık. Penaltılar falan yok. Leeds United West Ham United maçıyla devam ligde. Hadi çocuklar. üç iki son dakikada galibiyet geldi. O değil de yılın sistemini bulmuş olabiliriz. Avrupa Ligi'nde rakip Genk. Bize Genk menk sökmez. üç puanı aldık derken üç golle yenildik. üç iki bitti. Genk söktü bize. Adamlar bu sene bizi ilk yenen takım oldu ya. Genk. Şimdi Brentford yirminci ile oynuyoruz. Ligde bu ritmi kaybetmemek lazım. beş sıfır. Abi atıyorlar ya. altı şut beş gol. sekizinci hafta Everton deplasmanındayız. üç puanda. Leva yapma be. Penaltıyı madem aldın penaltıyı at bari. Ligde de ilk mağlubiyet geldi. Birazcık sendelemeye başladık sanki. Avrupa Ligi'ne döndük. Rotasyon falan yok. Aynı kadroyla oynayın. dört iki. Şimdi zorlu maçlardan biri Tottenham'la oynuyoruz. Aslında Harry Kane bile transfer edilebilirdi forvet hattına ama ya işte yer yok. iki iki. Kane böyle başımıza bela oldu. İki tane attı bize. West Ham Fulham maçıyla devam. Kupadayız. Dördüncü tur. Bu arada Mitrovic bu sene inanılmaz oynuyor gerçekte. West Ham yine penaltılarla Fulham'ı eledi. kırk beş maç kırk beş gol mü, öyle bir şeydi istatistikleri. Tabi Championship'te onu da hatırlatmak lazım ama Championship'te bile böyle bir istatistik muazzam. Seneye Premier Lig'de tekrar izlemek lazım Mitrovic'i. Aston Villa bir, West Ham bir. O Avrupa Ligi'nde üç takım altı puanla Zagreb deplasmanı liderle oynuyoruz. üç puan hadi. Yendik yendik abi be. Avrupa Ligi'nden eğleneceğiz herhalde. Avrupa Ligi'nde başarılı sonuç alamayıp ligde şampiyon olursak var ya ne komik olur. Arsenal lider. Fırsat bu fırsat dedi. Diğer takımları eksiltince hemen liderliğe geçtiler. Liverpool'u yendik iki sıfır. Her ne kadar diğer takımlardan yani Liverpool'dan, City'den, United'dan oyuncu transfer etmiş olsak da şu bir gerçek. Bu sistemin bu kadar işliyor olması çok tuhaf. Liverpool liderliğe geçti. Kazanmaktan başka çaremiz yok. iki birlik galibiyet Ronaldo, Mbappe. Şimdi burada Genk dokuz, Zagreb dokuz, rakip Rapid Wien. Sonra da City ile oynuyoruz. Yani bugün kazanırsak iddiamız olur. Kaybedersek biter bence. iki bir güzel bir galibiyet. City West Ham.
City on dördüncüymüş. City'de kaleciden sonra işler hiç istenildiği gibi gitmiyor muhtemelen. iki sıfır. Çünkü Stephen oynuyor. Gidip bir tane kaleci transfer etseydiniz yani. Bunu da ben mi söyleyeceğim? O kadar para verdik size. West Ham Brighton maçı sonuncuyu kendi evimizde konuk ediyoruz. Ve beş birlik müthiş bir galibiyet. Abi normal sistem yapsam şu ana kadar iki maçta beş tane attık ya. Ben beşli sonuçları göreceğimizi zannetmiyorum bu kadroyla bile olsa. Ters geliyor muhtemelen kadro. <laughs> Yani simülasyona göre, koda göre, bir şeye göre baya baya ters gelen bir kadro ve iki iki. Aa, bu arada Kante alınabilirdi diyeceğim de ofansif orta sahaya Kante olmazdı. Genk maçı. Yenersek çıkarız. Puan kaybında Genk gider. Biz konferans ligine düşeriz. Konferans ligine de düşmek istemiyorum ya. Avrupa Ligi'nde eleneceksek de önümüzdeki turlarda elenelim. iki birlik galibiyet. Zor oldu. on beş hafta otuz dört puan Liverpool ve Arsenal yakamızda. Burnley deplasmanı üç iki. Muhammed Salah. Hafta on yedi Arsenal deplasmanı. Ve Arsenal tam kadro. Tam kadro filan işlemez dedik. Lewandowski bir sıfır. on sekizinci ile on sekizinci haftada oynuyoruz. Norwich City. O Leva bitmiş. Bayağı oyuncular yorulmuş bu sefer. Birazcık bazı isimlere dinlenme vakti dedim. Kendi evimizde oynuyorken. Ve üç ikilik galibiyet, hatta baya baya geriden gelmişiz iki birden sonra. Bu arada kupada da çeyrek finale kadar geldik. Preston da bence güzel bir rakip. Yarı final. Hadi. dört iki yarı finaldeyiz. İlk kupaya burada gidiyoruz bence. Karabağ neden gelmesin? West Ham Southampton lige döndük. Takım hala kendini toparlayamadı kondisyon anlamında ama iki iki. Hafta yirmi Watford West Ham United deplasman. üç puan. Watford'a gitti ya. Bizi yendiler. Takım tökezlemeye başladı. Ne güzel puan farkını biraz açtıydık. Son iki hafta gerçekten beni benden aldı. Bu arada City ile kupada oynayacağız yarı finalde. Crystal Palace maçı sonrasında. Hadi ama. Hadi ama biraz toparlanın. Bu ne? Bu nasıl kötü gidişat? Bu kadar umutlandırdınız. Bari gidin şampiyon olun. Herkes şu an bunu bekliyor. Karabağ'da yarı final. City, West Ham ve dört birlik. Akıl almaz bir sonuç. Tabi rövanşı olacak onun ama dört bir final için bence iyi sonuç. Bir yandan da F A Cup başlıyor. Fikstür yoğunlaşmıştı ama F A Cup'tan sonra birazcık birazcık rahatlayacağız. Tekrara kaldık. Fikstür rahatlamasın diye her şeyi yapıyor bizimkiler. üç üç ne ya? Stevenage ne ya? Şu araya kesin bir maç gelir. Heh. Orada boşluk vardı ya, hemen doldurdular. Hemen. Hala yorgunlar. Ve bu sefer iki bir kaybettik.
Rotasyon yapmadım diye sonumuz oldu F A Cup'ta. Neyse hadi artık lige odaklanma zamanı. Leeds ve Manchester maçlarımız var. Liverpool öne geçti. Manchester United hemen arkamızda. Ona göre oynayın. iki sıfırlık galibiyeti alın. Leva. Ligin en kritik maçlarından biri. Bu arada yenersek öne geçiyoruz ve takım yine perperişan. Abi sen değiş bari. Sen değiş. Yani bugün birazcık rotasyon, mecburi rotasyon yaptık. Ve bir bir bitti. Cavani son dakikalarda attı bir de. Evet geldik rövanşa. Karabağ'da final. Geliyor mu? Geliyor iki sıfırla. Rakip de Aston Villa. Bu arada Avrupa Ligi'nde rakip de belli oldu. Atalanta. West Ham Watford. Ligde artık toparlamamız gerekiyor biraz. iki iki olmadı. iki sıfırdan çevirdiler. Tamam, önemli bir şey ama Liverpool'la aramızda puan farkı var. Bunu telafi etmemiz gerekiyor bir şekilde. altı puan oldu, maç fazlaları var. Leicester deplasmanı üç puana indirmemiz gerekiyor. üç üç bitti. Hayır. O zaman şu zaman değil ya. Üst üste beraberlikler nedir? Ön eleme. Rakip Atalanta. Nwakaeme'yi almışlar. bir sıfır kazandık. Nwakaeme'yi sürekli Atalanta alıyor herhalde. Liverpool kaybetmemeye başladı. Puan kaybetmiyorlar. Biz nihayet dört golle de olsa, zor da olsa üç puan aldık. Avrupa Ligi. Rövanş günü. Son on altı kimin? Bizim. Evet, ilk kupamız gelebilir. Karabağ'da final zamanı. Aston mu? West Ham mı? Aston Villa kazandı. Abi uzatmalarda kaybettik ya. dört şut dört gol attı adamlar. Çok yaklaştık ya. Ligde de bir de puan farkı artıyor. Midtjylland bu arada Avrupa Ligi'nde son on altıda rakibimiz. Liverpool'la oynuyoruz. Son şansımız bence şampiyonluk için. Ve sonuç iki birlik galibiyet. İşte bu kadar. Geldik Midtjylland maçlarına. Kendi evimizde bir galibiyet. Bu arada forvetlerindeki Love, Wagner Love olabilir. Sanki öyleydi. Aston Villa ile oynuyoruz. Bu arada maç eksiğimizi galibiyetle tamamlarsak aradaki puan farkı bir anda ikiye düşecek. Ya bunu bilerek oynaması gerekiyor takımın. Şey kalmadı ya, Mart ayını bitirdik sayılır. iki ay daha var. Toplamda iki buçuk ay filan. Midtjylland, West Ham, rövanş. Penaltılarla elendik. Hayır. Ya Atalanta'yı elediniz siz. Lewandowski niye sürekli penaltı kaçırıyor ya? Ya şaka gibi ya. Bu kadar iyi adamlardan böyle performanslar. Yazık. Elimizde bir tek lig kaldı. Ve çok zorlu bir deplasman. Tottenham deplasmanı. Ha, bunlar da beşli oynuyor. Midtjylland maçından sonra bir sıfır. Abi sen Tottenham'ı yen, Midtjylland'i yeneme. Puanlar eşitlendi. Öne geçtik. Hadi Wolverhampton. Kendi evimizde üç üç. seksen yedide gol yedik. seksen sekizde gol attık. Ve yine Kozu Liverpool'un eline verdik. Çok da bir maç kalmadı. Bu arada bizim fikstür ne kadar zormuş.
altmış altıya altmış dört oldu. Liverpool öne geçti. Everton'a iki bir geçtik. Mayıs ayı felaket. Arsenal, Chelsea, City. Brentford deplasmanındayız. Maç fazlamızla öndeyiz şu an. iki sıfırlık galibiyet. Psikolojik üstünlük önemli. Bu arada öne geçtik. Ne şampiyonluk yarışı ama. Hadi Burnley'i yenmemiz lazım. Kendi evimizde bir bir. Biz değil ya. Puanı biz değil. Onlar kaybedecek. Siz değil. yetmiş bire altmış altı. iki maç fazlamız var bir de. Bakıyorum maç fazlasıyla Liverpool geride. İnanılmaz yarış devam ediyor ve biz öndeyiz. Hadi ama. üç puan. iki bir. beş puanlık bir fark var. Son dört hafta. Acaba mutlu sona biz ulaşabilecek miyiz? Norwich deplasmanı bir bir bitti. Yapma ya. Tam şu kritik haftada üç puan alsam belki de şampiyonsun. Evet, Liverpool ne yapıyor? Kazandı mı? Bir şey oldu, göremedim. Hala beş puan. Son üç hafta. Harbi kazansak biterdi bu iş ya. Resmi olarak olmasa da Chelsea West Ham iki sıfır kaybettik. Hayır ya. Liverpool da kaybetti. Son iki hafta. City'yi yenersek biter. Gerçi beraberlikte de herhalde bitiyor. West Ham City üç puan. dört sıfırla West Ham United'ın başardık. Premier Lig şampiyonu West Ham United. sekiz puan oldu bir de Liverpool yine puan kaybetti. Şöyle direkt artık sezon sonuna atlayabiliriz. Brighton maçı deplasman üç üç. İşte sezon sonundaki puan tablosu görüntüde West Ham United yetmiş dokuz puanla şampiyon. F A Cup'ı Wolverhampton Wanderers aldı. Yani çok erken avlu attık. Karabağ'da finalde kaybetmeseydik çok daha iyi olurdu. Avrupa Ligi'ni de Paris Saint-Germain kazandı. İşte Midtjylland ne yapmış? Bizden sonra elenmiş Porto'ya hemen. Gelin oyuncuların gelişimlerine bakalım. Oblak her ne kadar geni düşürülse de sezon içerisinde artı üç artıyormuş. Muazzam. En iyi performans Cristiano Ronaldo'dan geldi. Sonra Leva, Mbappe, Neymar, Messi diye devam ediyor. Lewandowski ile Ronaldo'nun gol sayıları inanılmaz seviyelerde FIFA'yı düşündüğümüzde. Kevin De Bruyne de sadece asist yapmış. on iki tane asisti vardı. Krallıklarda Leva Premier Lig'de gol kralı, asist kralı Asensio, Kevin De Bruyne ikinci. Gol yenmeyen maç sayısında Oblak ikinci. Evet, bu ilginç taktikle, bu Allah'ını seven defansa gelsin taktiğiyle Premier Ligi West Ham United'da kazandık. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.